Merhaba arkadaşlar, bir Happy Wheels videosunun daha başına geldik. Hatırlarsanız kapatmıştım <laughs> yanlışlıkla. <laughs> O yüzden şimdi e, bir de yani ben onda kalktım demiştim ama bilgisayarın saati ikiyi gösteriyor. Bilgisayarın saati yanlış yani, şey anlamayın. Lan lan. Daha neyse. Ama böyle güzel yapmaya çalışmış. Sözüm yok. Kaldığımız yerden devam ediyoruz şimdi. <clears throat> Çok yavaş ya. Welcome to Obstacle Blue One. Ya arrow jump mı? Faster. <laughs> Çocuk öldü. Slow, slow. Tamam. Her neyse. Yani evet arkadaşlar, Minecraft'ta nasıl bir sorun var diyorsanız şöyle göstereyim. Launcher'a giriyorum, şöyle göstereyim. Play'e tıklıyorum. Sonra şöyle problem çıkıyor. Fix the problem diyorum. Şöyle bir siteye giriyor. İstiyorsanız Türkçe'ye çevireyim. Eğer yani yapmayı bilen varsa söylesin, şunları falan hep uyguladım ama hiçbir şey olmadı. <clears throat> Ne kadar, evet arkadaşlar, şarj bitene kadar oynayacağız. Sonra bir video daha çekeceğim. O da başka bir oyun hakkında olur belki. Hep Happy Wheels çekmeyeyim diyorum. Hay. Impossible gerçekten çok impossible'mış. Hulk Smash. Hulk Smash. Dur, böyle seçim yok, tamam. Hulk Smash. Adam change character koymuş ya. Lan.
Bu <laughs> bence bu impossible olmalıydı. Hiç Hulk smash falan değil. Direkt impossible. Şarj amma hızlı bitti ya. Daha açtığımda yüzde doksan falan da. Ya Allah'ım ya. dört saat sonra. Lan. Bekle bir saniye. Ne? Tamam neyse biz bunu bitirmiş sayalım. <laughs> Şu an size biraz daha iyi görünebilir çünkü kameranın, yani iPad'in açısını değiştirdim. Kamera annemde olduğu için pek yani bugün kameraya çekmeye pek niyetim yok. Allah'ım. Patron. Taktiği.